Rüyada gözden kan gelmesi rüya sahibinin işinde başarılı olması demektir. Kazancı yükselecek ve başarısıyla herkesi utandıracaktır. Rüyada gözden kan gelmesi ne anlama gelir? Rüyada gözden kan gelmesi kariyer basamaklarını tırmanmak ve çok başarılı olmak demektir. Rüyayı gören kişi ortaya koyduğu projeler ile büyük kazançlar elde edecek ve kendisine güvenmeyenleri utandıracaktır. Rüyada gözden kan gelmesi ne demek, neye yorumlanır? Rüyasında gözünden kan geldiğini gören kişiler çok yakın bir zamanda büyük işlere imza atar. İş ve kariyer olarak yorumlanan bu rüya gelirin artması ve rızkın bollaşması şeklinde de yorumlanabilir. Rüyada gözden kan gelmesi deniyorum. Rüyasında gözden kan gelmesi gören kişiler kıvrak zekası ile doğru yolu bulacak ve helal kazanca yönelecek demektir. Rüyada gözden kan gelmesi huzurlu bir aile ortamına sahip olmaya da işaret eder. Rüyada gözden kan gelmesi psikolojik yorum. Rüyada gözden kan gelmesi kavga ya da tartışma sonucu psikolojik olarak kötü hissetmek demektir. Rüya sahibi sabırlı ve azimli biri olsa da iş arkadaşları ile bir ağız dalaşına girebilir. Rüyada sağ gözden kan gelmesi. Rüyada sağ gözden kan gelmesi birine duyulan özlemi temsil eder. Rüyayı gören kişi birini özlemiş ve uzun süredir görmemiş olabilir. Rüyada sol gözden kan gelmesi. Rüyada sol gözden kan gelmesi alınacak olan birçok destekten sonra sıkıntıların çözülmesi ve son bulması demektir. Rüya sahibi en umutsuz olduğu zamanda sevdiklerinden destek isteyebilir. Rüyada iki gözden kan gelmesi. Rüyasında iki gözünden birden kan geldiğini gören kişiler hiç istemedikleri bir olay ile karşılaşırlar. Bu durum rüya sahibi için çok etkileyici olur. Rüyada başkasının gözünden kan gelmesi. Rüyada birinin gözünden kan gelmesi mesafeli ve moralsiz biri demektir. Rüya sahibi insanlarla arasına mesafe koymaya karar verebilir.